Merhaba değerli Car Mekan ailesi. Bu hafta verdiğim sözü tuttum. Sürpriz olan aracı size gösterelim. Bentley Continental GT.
Peki sana herkesin merak ettiği o soruyu sorayım mı?
Kaç litre yakıyor?
Evet.
<laughs>
Evet. Ah. Sentoni.
Senfoni.
Motoru.
Bambaşka. Çok kısa bölüyorum ama burada bir 0-100 yapmamız lazım.
Hadi bakalım. Ah.
Bentley firması Birinci Dünya Savaşı'ndan önce sadece şase ve motor üreten bir firmayken Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra uçak motorları ve lüks araba üreten bir firma. Dış kombinasyonla iç kombinasyonu çok güzel bir uyum sağlamış. Dışı bej, içi kahverengi bej.
Kesinlikle.
Yani araba resmen bir prestij, bir Dubai gibi duruyor yani. Merhaba değerli Car Mekan ailesi. Bu hafta verdiğim sözü tuttum. Sürpriz olan aracı size gösterelim. Bentley Continental GT. Bu arabamız hem hasar onarım hem de PPF yaptırmak için geldi. Böyle bir nadide güzellik, 2012 model, daha 46.000 kilometrede olan arabayı koruma altına almamız gerekliydi. Bugünkü videoda da hem Car Mekan'a daimi gelen ve sürekli arabasını işlem yaptıran Ahmet kardeşim geldi. Dedi ki bu videoda ben de konuk olabilir miyim? Dedim tabii ki seve seve. Beraber video çekimine çıktık sizler için. Arabamızın dışıyla da içiyle de çok farklı. Sana selam vermeyi unuttuk biz ya. Hoş geldin Ahmet.
Estağfurullah. Eyvallah baba. Sağ ol.
<laughs> Ben de tabii 8 silindir olunca biraz hafızadan siliniyor böyle şeyler.
Teşekkür ederim. Aynen. Gürültülü olunca.
Nasılsın, iyi misin?
İyi çok şükür, sen nasılsın?
Çok şükür aynı. Keyifler?
İyi çok şükür ya. Koştur duruyoruz bildiğin gibi.
İyi, güzel. Ramazan nasıl geçiyor?
Ya iyi ya, fena değil. Yani o yaz sıcağı yok ya fazla.
Aynen, biraz yormuyor.
Aynen. Bir de Bentley'nin içinde gezince serinlik de oluyor, unutuyorsun.
Unutuyorsun değil mi? Unutuyorsun, her şeyi unutuyorsun. Gerçekten muazzam bir otomobil. Tabii eksi ve artı yönlerini hep beraber Ahmet'le ikimiz daha doğrusu sizlere bahsedeceğiz. Şu anda 4.0 V8 Senfoni Silen Anadolu Hisarı yolunda güzel bir turlamacı yapıyoruz. Evet Ahmet, nereden bahsedelim bu arabanın ilk gireceğimiz, hadi sen söyle bakalım. Bu arabada nereden konuşmaya başlayalım?
Ya bence bu arabanın motorunu konuşalım.
Motorundan mı? Motorunu mu konuşalım?
Evet.
Motorundan bahsedelim dedin. Bentley aslında birçok insanın bilmediği, daha doğrusu yani otomobil gurmelerinin daha çok bildiği bir marka ve lüks casual yaşantısı olan insanların daha çok tercih ettiği bir otomobil. Aslında lüks yaşantısı olan bir kişinin otomobil zevki olan bir otomobil. Ben bu arabaya İngiliz Volkswagen'i diyorum açıkçası.
Ben de öyle düşünüyorum, evet.
Belki halk izleyenler belki kınayabilir İngiliz Volkswagen'i. Çünkü şöyle bir eksi handikap var. İngiliz otomobilleri genel olarak çok kalitesiz benim gözümde. Yani bu Range Rover da olabilir, Jaguar da olabilir. Burada linçlenebilirim. Fakat ben İngiliz otomobillerinin kalitesini beğenmiyorum.
Evet.
Yani bir dayanıklılık yok.
Bu Lucas elektrik sistemi kullanıyormuş ya içinde. O en arızalı sistemlerden diye söylüyorlar.
Yani şimdi mesela gel gelelim şu konuya. Ailenle beraber bir İngiliz otomobili satın al. Range Rover al. Ailenle gidiyorsun, sıfır aldığın araba 20-30 milyon.
İzmir otobanında sağa çekip o arabanın kaputunu açmakla sen yükümlü müsün?
Değil.
Bence değilsin.
Başımıza geldi.
Geldi mi?
Geldi. 2014 model Range Rover Sport vardı. Siyah.
Aha.
200 bin civarında, 150-200 arası bir arabaydı. 3000 dizel. Yolda giderken bir anda dumanlar çıkmaya başladı arabadan.
Gayet sağlıklı.
Kaputtan.
Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun.
Sandık aldık direkt. Sandık motor geldi. Bize de 9000 liraya mal oldu.
Oh oh oh. O zaman parasıyla tabii.
Ya bundan bir sene yok ya. 10 ay önce. Evet. Ah. Senfoni.
Senfoni.
Yok ya bu.
Senfoni.
Motoru.
Bambaşka.
Ya bu arabayı bir de parası olmayan binemediği için <laughs> genel olarak.
Yani son çok yani lüks olan bir otomobil.
Evet yani.
Açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Tarihinde Owen Bentley tarafından kurulmuş. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce sadece şase ve motor üreten bir firma. Çok kısa bölüyorum ama burada bir 0-100 yapmamız lazım.
Hadi bakalım. Ah. Atlama önümüze, çok iyi.
Abi motoru ne diyordum?
Gerisi önemli değil.
Owen Bentley tarafından kurulan Bentley firması Birinci Dünya Savaşı'ndan önce sadece şase ve motor üreten bir firmayken Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra uçak motorları ve lüks araba üreten bir firma.
Evet. Anladım.
Yani sonrasında tabii Volkswagen AG ile beraber ortak çalışmalarında işte bu araba gördüğün gibi iç mekanında kadranı Volkswagen Touareg'le neredeyse aynı. Şu andaki bu kadran aplikasyonu var ya, orta dijital ekranı.
Ben de onu fark ettim. Tam onu diyecektim. Ben şeyden aşinayım ona. Q5'lerden.
Heh.
Aynı. Evet. Tamamen aynı.
Ben hiç Bentley binmememe rağmen arabayı böyle bir temasına, şekline, yol bilgisayarına baktığım için alışığım.
Alışıksın.
Ben dedim ki Volkswagen üretimi yani resmen belli ediyor kendini. Volkswagen kullanan bir insan olarak onu ben farkındayım ve biliyorum, o bilinçteyim. Geri kalan da baktığın zaman araba tabii bir lüks otomobil olduğu için elektrikli hafızalı koltuk, ısıtmalı koltuklar, ondan sonra sürüş modları vesaire vesaire, çok yönlü kliması.
Evet. Tabii her şey var. Evet.
Yani Volkswagen'in en fullündeki özellikleri aslında böyle ben anlatınca insanlar farklı algılıyor ama bu arabada olan Volkswagen'in fullünde de var. Yani aslında birçok özellik artık her arabada var. Burada önemli olan tamamen sizin ne istediğiniz. Yani lüks yaşantı için mi bir otomobil istiyorsunuz?
Evet.
Yoksa spor bir otomobil mi istiyorsunuz? Yoksa özellik olarak emin olun şu anda birçok otomobil hepsi aynı özellikleri barındırıyor.
Ya şunu söylemekte de fayda var. Bu araba 2012 model.
Yani o senenin tabii o senede böyle bir şey yoktu.
Aynen. Yani şu arabanın bir 17'si, 18'i, 20'si olsaydı bambaşka şeyler konuşuyor olabilirdik yani.
Tabii 20'si vardı. Car mekan olarak kapladık.
Hı hı.
Dyno Shield kapladık hatta 10 yıllık ürün.
Evet.
Ama çekim yapamadık. Beyefendinin acelesi olduğu için çok içimde kalmıştı. Nasip 2012'ye ama tabii bu araba da yani çok temiz bir araba.
Anladım. Yok tabii ki canım.
2012. Şu üst torpidodaki deri nakışlarına bittim. Deri torpido hiçbir arabada yok neredeyse.
Mükemmel, evet. Ya şey gibi 12 yılında ne veriyordu diğer markalar? Bentley ne vermiş?
Tabii.
Yani bu çok aşikar şekilde onun yukarıda olduğunu gösteriyor bu araba bindiğimizde yani.
Yani arabanın dış kombinasyonu iç kombinasyonu çok güzel bir uyum sağlamış. Dışı bej, içi kahverengi bej.
Kesinlikle.
Yani Araba resmen bir prestij, bir Dubai gibi duruyor araba.
Aynen tam olarak Abu Dhabi.
Tam Dubai. Abu Dhabi, Dubai. Aynen öyle.
Bir tarafı çöl, bir tarafı zenginlik.
Aynen. Aynen öyle. Çok değişik bir teması var arabanın ama iyi hissettiriyor.
Evet. Bu arada fark ettiysen hiç konfor bozuntusu yaşamadık. Hiç.
Yok. 275, 40, 22 ya da 21 arkası, önler 20. Arka ile ön ebatı farklı bunun Ahmet. Bu şey değil. Bütün ebatlar aynı değil.
Peki 4 çeker bu araba niye arkası farklı? Normalde arka çeker olan arabalarda mesela 5 serisinde gibi arabalarda fark ediyor diye biliyorum.
Hem aerodinamiğinden kaynaklı hem de bu araba takdir edersin 4000 motor 8 silindir.
Evet. <laughs>
500 beygir, 660 Nm torku var. 0-100 hızlanması 4.9 saniye.
Evet.
Ama gerçekten 2,5 ton bir arabaya göre, 2,5 ton dediğin zaman bir jip ağırlığı.
Evet abi ya yani.
Yani şu an ağırlığını arabanın direksiyon hissiyatlarından bile hissedebiliyorum yani.
Abi ben kapıya elimi attığımda kapının ağırlığı yani kapanmadı ya.
Yani 2,5 ton 4-5 metre uzunluğunda 2,5 metre genişliğinde araba bir park yerine asla sığmıyor.
Evet.
Negatif bir özelliği. Bunu söyleyebilirim.
Evet.
2,5 ton bir arabaya göre dediğim gibi 500 beygir bir arabanın 5 saniye olması çok normal. Zaten içini insanı korkutuyor.
Evet abi. Peki sana herkesin merak ettiği o soruyu sorayım mı?
Kaç litre yakıyor?
Evet.
<laughs> Kaç litre yakıyor? Ya ben sana tahmini söyleyeyim mi? Uzun yolda sabit cruise'den 100'le gidebilirsen, öyle bir şey becerebilirsen
Peki sana bir şey soracağım. Bu arabayla sabit gider misin?
ben gitmem abi.
Convertible bir araba.
Ben hayatta gitmem abi.
Evet, ben de gitmezdim.
Yani izleyicilere kötü örnek olmasın ama ben gidemem abi. Ben sol şeride geçmem lazım bunu.
Ben de gitmem. Aynen. Benzin de ödeyelim.
Yani aynen, yapacak bir şey yok. Cezası neyse diyormuşuz.
<laughs> Tabii ki öyle.
<laughs> Ama şöyle söyleyeyim sana, bu araba uzun yoldaki tüketimi, gerçekçi tüketimi ama yüzle sabit gidersen bak hiçbir şekilde oruç tutacaksın ya. Kilometre orucu, hız orucu tutacaksın.
Evet. Zaten
Eğer hız orucunu tutarsan 12 litre yakarsın, 11 litre.
bak ya yani o bile çok, anladın mı?
Yani eğer ki dersen ki abi ben biraz ortalama karışık, hafif tempo gazlama, hafif tempo yakıt tüketimi 17-20, eğer tam gazlarsan 30 litre.
20 mi?
Zaten bu arabanın deposu 90 litre kanka.
Abi
90 litre.
300 kilometre götürecek basarsak.
Yani
Abi işte o biraz.
300 kilometre.
Ya buna bilen bir adam bunu asla düşünmeyecek. Şimdi biz aslında muhabbet için konuşuyoruz.
E tabi.
<laughs> Çünkü bunu alabilen bir adam. Bunun güncel değeri ne kadardı?
Ama gerçekten doğru bilgiler bu arada.
Güncel değeri 10-11 milyon lira.
10-11 milyon arası. 10 milyon.
Bir arabaya bağlayabilen adam ve bu arabayı alan. Hani başkası çok seçenek var. Bunu hani aldığında ya doldurun.
Hiç o şeye bakmaz tabi.
Bu kadar.
Yani aynen öyle.
Tabii.
Ya
Bu kadar olur büyük ihtimal. Doldurun. Frenleri değil bu arada.
frenler çok iyi, mecbur iyi olması lazım.
Evet.
350 milim civarında frenleri olması lazım arabanın. Zaten olmazsa 2,5 ton ve 500 beygir bir arabaya hayatta durmaz bu araba.
Mümkün değil. Evet.
İmkanı yok. Ya ben bir de şey çok hoşuma gidiyor. Yani Volkswagen'in o Piton vardı bilirsiniz belki.
Evet biliyorum.
Zamanın en öte Volkswagen'iydi. Yani hala hatta günümüzdeki 6000 V12, 5000 V10 dizeli var.
Bu 5 litre motoru koydukları arabaydı. Ha tamam evet. 5000 V10 dizel bir de evet.
4000'i var, 3000 TDI var bir de.
Bu bildiğin Passat'ın Passat diyorum.
Bu
Volkswagen S kasası gibi bir şeydi o araba.
aynen bu araba yani çok daha tabii ki lüks ve gelişmiş versiyonu ama Piton'da da O zamanki teknolojide aynı birebir özellikler vardı. Bu arabada 2012 diyorsun ama ACC şerit, adaptif şerit takip asistanı var.
Evet. Aynen öyle.
Yani bu da
Her şey var. Bir de o yıllarda olması ya. Araba kaç binde bu arada?
46 binde daha.
2012 model bir arabadan bahsediyoruz.
Tabii.
46 bin.
Ama şimdi şöyle bir gerçekçi konuşalım. Bu tarz otomobiller hani yatıyor genel olarak.
Yatıyor. Evet.
Yani son aynen hafta sonu iki tur yani.
Yatıyor. Hafta sonu 2 tur. Bir bebeğe inelim.
Aynen bir bebeğin inelim bir bakalım.
Genç çocuğun varsa Bağdat'a insin.
Bakalım burada neler var ya. Bak burada adaptif süspansiyon sistemi de var. Tabii ailenle gidiyorsun.
Hani
Bir de dedin ki ya ben birazcık gazlıyım. Gazlama moduna tabii.
şurada mı?
Ona bastığın zaman bak konfor ve sportif diyor.
Ha konfor.
Bak bas bir daha spor ve konfor.
Mesela sporu alalım mesela. Bir süre spor gidelim.
Spor aldığın zaman Airmatic körük sistemiyle araba aşağı iniyor.
Şu an indi mi?
İniyor, hala iniyor. Hissediyorum.
İniyor. Tamam.
Aynen. Bak burada klima menfezlerini de şöyle bak.
Evet, çok iyi klimalar ya.
Bu 2020'de de var, 22'de de var.
Bayağı iyi. Evet.
Bu Bentley'in şeyi oldu.
Evet, anladım.
İkonu. Bak şu saat ve bu klima menfezi ikonik oldu arabanın.
İkonik. Aynen. Saatin orayı böyle görünce aklıma Aston geldi. Anahtar burada ya.
Aynen.
Onu anımsattı bana bir.
Aston birazcık belalı bir araba. Bak o tam İngiliz.
Evet. Evet, gerçekten Aston bela.
O tam İngiliz. Gerçekten Aston benim saçımda beyaz çıkartan bir otomobil. Bazı Astonlar geldi gitti bize. Çok yordu car mekan olarak ama gene müşterilerimizi gülümseterek yolladık.
Evet. Ya ben Car Mekan'ın bugüne kadar bir müşteriyi böyle eli boş gönderdiğini görmedim.
Yok.
Yani çözülmeyecek sorunları bile çözdüğünüze şahit oldum. O yüzden herkes gönül rahatlığıyla gelebilir yani, onu da söyleyelim.
Evet yani her şey, her şey. Yani bak PPF'inden tut cam filmi, kaporta boya, tuning, facelift, yazılım, ya egzoz, ya birisi gelsin bana desin ki ben arabamı yapmak, yüklemek istiyorum motor içi de.
Evet. Yani ne varsa ya.
Bununla ilgili bile referans olabileceğim ve adamı mutlu edebileceğim şekilde çalıştığım yerler var.
Çok güzel tabii çok iyi kontaklarım var. Ben de biliyorum kendimden.
Şimdi bu arabada tehlikeli tuşlar var. Normalde ben arkadan itişi çok seven bir insanım, 4 çekeri.
Ben de çok severim.
Ama bu araba aşırı dengesiz bir araba. Bir negatif özelliği.
Koparma diyorsun bir anda.
Bu bir anda yurt dışındaki videoları izle. Kalkıyor, bir yapıyor, iki yapıyor, üç yapıyor. Hala kaymaya devam ediyor. Gazdan çekmiyor, sonra bir anda atıp bariyere vuruyor arabayı. Böyle izle, hep böyle meetingler var.
Bildiğin Dodge gibi yani.
Aynen öyle. Zaten o ses her şeyi belli ediyor.
Evet.
Baksana abi şu sese.
Bir ses duyalım. Gazlarken daha iyi yap.
Tabii gazdayken ayrı bir kişiliğe bürünüyor.
Aa, çok ayrı oluyor evet. Yükteyken bambaşka gerçekten.
8, bak bu zamanında düşün. 2012'de 8 ileri yarı otomatik şanzıman var.
Evet.
8 ileri yarı otomatik, belki 1000 torka kadar dayanıklı bir şanzıman. Yarı otomatik ama gerçekten mükemmel bir şanzıman.
Evet. Daha tabii hiç bak fark ettiysen bir 5 dakika önce kadar şanzımanı sporta aldık.
Hissettirmiyor. Aynen.
Hiç hissetmiyorum.
Aynen öyle.
Yani Bentley'nin burada şey öne çıkıyor. Ben konfor arabasıyım abi. Ne kadar spor istersen de ben ağır bir konforluyum. Yani giderim ama benden o sertliği bekleme diyor.
Evet. Aynen.
Bak.
Ağırlığı var, sportifliği, her şeyi var, barındırıyor içinde.
Aynen. Bu araba aslında çok sert böyle yapıştıracağım, yanlamak değil de viraj alacağım diyen bir adamın için doğru bir araba değil.
Yok.
Ya bu araba kesinlikle evet.
Bu tam luxury life dediğimiz hayatın arabası.
Beverly Hills'te Hamburger yemeye giderken yavaş yavaş üstünü açıp bununla gideceksin.
Aynen. Değil mi?
Aynen.
Tertemiz, Ya ben şimdi izleyicilere demek istemiyorum yani arabanın diğer özellikleri, elektronik aksamdaki özelliklerinden bahsetsem ya zaten hani 10 milyonu para vermişim.
Yani haricinde bu araba
Tabii ki de bu özellikleri olacak diyecek.
tabii ya, evet herkes evet.
Mesela şimdi elektrikli direksiyon desem 2010 model BMW 520 dizelde de var bu <laughs> özellik. Yani bunları tanıtmama gerçekten gerek yok.
Evet.
Zaten seyircilerin hepsi arabacı. Bizden çok daha iyi olanı da var.
Tabii ki. Ya burada konu aslında araba değil, ikonik bir araba.
İkonik bir araba. Yani bunu ne hisset?
Aynen.
Mesela şu anda güzel bir havada üstü açık gezmek insanı huzurlu hissettiriyor, güzel hissettiriyor.
Evet.
Logo bunda başlıca sebebi, motoru ikinci sebebi.
Tabii ki.
Ya tamamen ya yok abi, söyleyecek söz yok yani. Bentley söylemek ayıp olur ama sadece İngiliz olsaydı çok daha farklı konuşurdum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani çok şükür araba Alman Volkswagen'le beraber <laughs> üretilmiş bir araba. Motor, şanzıman vesaire.
Evet ya bu arada VAG grubunun Luxury'de başarılı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Ya şimdi ekonomi arabalarında mesela bende de A3 var biliyorsun yeni.
Evet.
A3 böyle Golf, Polo bu tarz arabalarda çok başarılı. Ya başarılı tabii ama çok çalıyor. Yani
Ya çalıyor ama yine de segmentinin lideri oluyor ya.
tabii segment lideri olması o ayrı bir konu ama günden güne çalıyor.
<laughs>
Mesela Golf 8'in o plastik aksamların artması, Golf 7'deki konfor vermemesi.
Bak bana babam ne diyordu biliyor musun? Volkswagen diyordu ki taş olsun satar.
Satar. Bak satması evet.
Bak Volkswagen taş olsun satar.
Satar. Evet ya Volkswagen'in mesela şöyle söyleyeyim. Bir Mercedes'in A serisi bana göre A3'ten daha iyi ama şey olarak, spor olarak söylemiyorum.
Hı hı.
İki arabayı da konfor olarak, yani iki arabayı da konfor paketiyle alırsan.
Evet.
Ama mesela lüks segmentte biliyorsun Cayenne de öyle, bu Touareg ve diğer VAG grubu lüks segmentte jipler veya sedan arabalar bence çok iyi.
Hı hı.
A8 ben çok beğeniyorum.
Ya düşün yani bugün Bentley gibi bir markanın birçok parçasının Volkswagen yapmış olması.
Evet.
Yani diyorum mesela teması farklı olabilir ama ana temeli bunun Volkswagen'den geliyor.
Kesinlikle. Tabii ki.
Motoru da 4.0 V8 500 beygir makine var üstünde.
Aynen öyle.
Emin ol bunu İngiliz üretmiş olsaydı biz şurada sağda yolda kalmıştık.
Çıkamam, video açamazdık.
Videoyu çıkamazdık da.
Evet.
İzleyicilere aktaramazdık bilgileri.
Ya ben 40 binde, 30 binde motor yiyen İngiliz arabaları duydum.
Şimdi bu arabamızda daha aktif olarak bahsedeceğimiz iç mekanda görmüş olduğunuz gibi deri dikişli bir konsol, güzel bir kahverengi ve bej karışımı, direksiyon, klima menfezleri ve analog saatle Bentley'nin ön plana çıkması, kapı içi derilerinin baklava desenli deriler olması ki keza koltuk da öyle.
Evet.
Kapitone baklava desenli, kapitone koltuk ya doğru.
Evet.
Kapitone baklava desenli kapı içi döşemeleri var.
Burada bir yasla bizi de bir görelim ya.
Yaslayalım mı?
Bir yaslayalım ya. Şu yokuşta bir bakalım nasıl gideceğiz. Of. Evet ya.
Kafa kaldırıyor.
Bak sportif. Evet sert, çok sertleşmiş abi.
Çok sertleşmiş araba.
Biz bunu düzeltelim abi. Bu arabada konforlu gitmemiz lazım.
Kesinlikle.
Gazlarken çünkü çok sert girdik çukura.
Yani 20 tabii yani 21-22.
Ya bizlik bir şey değil. ACC'den dolayı.
Evet.
Yoksa orayı patır patır da geçerdi yani.
Aynen öyle.
Konforda olsaydı.
Burada bahsedeceğimiz çift yönlü dijital kliması bahsettik.
Artık bunları konuşmaya gerek yok. Evet.
Yani bunları bahsettik. Ekran olarak o şeylere göre güzel bence. Kar menüsü bak ilk.
Ya 2012 yılındayız ve verdiği sundukları çok iyi.
Evet. Evet bak mesela lastik basıncını 2012'de hiçbir arabada göremezdin.
Kesinlikle.
Nerede? Gideceksin anca ikaz yani o da. O ikazla petrole gidip arabayı çek.
Aynen. Hem sıcaklık gösteriyor sanırım hem de bar gösteriyor.
Evet, aynen öyle. Burada tabii arabanın ses sistemi.
Ses sistemi çok güzel bu arada. Biz gelirken biraz dinledik seninle.
Aynen. Evet, şöyle çok fazla şeye girmeden bakalım.
Telifi çok kısa bir şuradan verebiliriz istiyorsan.
Ver bakalım.
Böyle bir
Neydi bunun ses sistemi var mı? İsmi yazmıyor.
şey, ses sistemi yazmıyor ama yani güzel ya.
Bence de güzel. Keyifli.
Evet.
Ondan sonra daha adaptif süspansiyon, spoiler sistemi, anahtarsız çalıştırma var.
Spoiler nerede?
Aynı zamanda burada anahtarla da çalıştırma var. Hem anahtarsız çalıştırma hem anahtar çalıştırma.
Öyle mi? Bu ACC'nin yükseltme ayarı değil mi?
Evet, yükseltme.
Adapt mesela şu an yükseliyoruz. Oo, bayağı yükseldik.
Aynen, böyle direkt şey yapıyor.
Gerçekten inanılmaz yükseldik şu an. Oha, bu kadar yükseldi ben bilmiyordum. Çok hızlı çalışıyor bu arada.
Aynen.
Çok güzel.
Airmatic ama çok arıza verdi mi de çok dertli bir şey.
Yani ya o evet, bütün arabalar böyle ya, ben Airmatic'in evet.
Range'de. Sen çok sorun yaşıyorsun.
Yatıyor ya bir tarafa.
Evet.
Patlıyor, körük patlıyor. Şu bizim zehirli tuşumuz var yani bu arada. Off tuşumuz.
Evet, o off tuşu. Yani bu arabada Car Mekan izleyicileri az buçuk bilir, sıkı takipçileri bilir.
Tehlikeli. Evet.
Biraz eğlenmeyi seven bir insanım o yönden ama bu arabada sıkıntılı yani.
Yok şu an evet.
Bazı arabaların genetiği farklı yani sürüş. Ya bu arabanın sürüşü otobanda 2.60, 2.70, 2.80.
Evet. Evet.
Otobanda bir o viraja bir bu viraja.
Ha bu arada şey çok merak ederdim. Bu araba acaba 2.80 yapıyor mu ve yapıyorsa nasıl bir stabiliteyle gidiyor?
Valla aerodinamisi fena değil ama bana çok kaba. Aslında Bentley'nin dış tasarımı gerçekten kaba bir otomobil.
Ben hani hacı ben çok büyüğüm, babayım diyor evet.
Aynen. Böyle bayağı geniş, bayağı uzun.
Yani bayağı uzunluğunu bilmiyorum ama hissiyatı bir
Tasarımı da öyle. 4.9, 5 metre araba.
yani S-Class'ların ne kadardı uzunluğu?
O da aşağı yukarı öyle bir şey olması lazım.
Evet yani çok uzun.
Çok büyük bir fark yok.
Ama mesela bu kadar uzun olmasına rağmen iki kişilik bu araba. Bak yani tamam ön alabilirim ama arkadaki zaten
Aynen öyle. Ama bunda uzun yola gider miyim? Çok rahat. Koltukları, şu kapitone koltuklar var ya.
iki kişi için çok iyi.
Bak şöyle mis gibi.
<laughs> Evet ya ben de spor koltuk var ben de biliyorsun A3'te belimiz ağrıyor.
Evet. A3 şu anda sen git bin, çok basık gelecek sana.
Evet.
Böyle bir araba. Arabanın şimdi dışına geçelim. Evet, Bentley Continental GT aracımızın içinden bahsetmiştik, dışından bahsedeceğimizi sizlere söz etmiştik. Gerçekten yuvarlak yapısı olan bir otomobil. Bu otomobil dediğim gibi 4.0 8 silindir 500 beygir gücünde, 21 inç altında jantları var. Dışı bej, içerisinde de bej ve kahverengi kombinasyonlarıyla gerçekten oldukça göz alıyor. Arkaya geldiğimizde 2012 yılına ait de olsa stopların LED olduğunu, içi kırmızı ve komple LED olduğunu görüyoruz. Evet, aracımızın dış rengi bej, içerisinde de bej ve kahverengi tonlamaları var ve gerçekten çok yakışıklı olan bir otomobil. Konsoluna kadar deri ama dediğimiz gibi bu araç Volkswagen'le ortak üretim olan bir araç. Motor ve şanzıman yönünden gerek yol bilgisayarı, temalar, yani aracı kullanabileceğiniz dijital olan her platformda Volkswagen'de ortak üretim olduğunu görebiliyoruz. Car Mekan'da bu haftaki konumuz Bentley Continental GT'di. İki tane modeli var. Bir 6.0 V12 600 beygirlik modeli, bir de 4.0 V8 500 beygirlik modeli var. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. O zaman ne diyoruz? En iyi mekan Car Mekan.